Siz centilmen olmanız lazım. Kızlar önde olması lazım, değil mi?
Evet.
Hep bir adım önde olması lazım kızlar.
Beşpınar Mahalle Muhtarı hoş geldiniz.
Nasılsın?
Sağ olun, saygılar, teşekkür ederim.
Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar. Allah razı olsun. Kodeşte razı mı?
Xwedê ji we jî razî bû. Xwedê we hîn we û kufletê we û qewm û ezbeta we û ometa Muhammed gişî star û xefar bike.
Amin. Kaç çocuk var?
Çocuk pır pır.
Valla çocuk 10 tane.
10. Hoş bulduk, hoş bulduk. Gençler hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı Ramazanlar olsun. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Biz aynı medeniyetin çocuklarıyız. Aynı inancın mensuplarıyız. Aynı kültürün insanlarıyız. Bizim annelerimizin farklı dilde olması ancak Allah'ın birliğine delalet eder. Onun başka, bizim üzerimizde başka bir etkisi olmaz. Ama maalesef bu coğrafyada uzun yıllar insanımızı rahatsız eden, anneleri hüzünlü gözyaşını bırakan olaylar yaşadık. Hamdolsun şu anda onları geride bıraktık. Rabbim bir daha yaşatmasın inşallah. Ama bunun için de bize düşen mevcudu muhafaza etmek için de birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi, aramızdaki muhabbeti de kuvvetlendirmemiz lazım. Muhabbetin bir yolu da tanış olmak. Yunus Emre öyle diyor ya, gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Tanış olacağız, seveceğiz, sevileceğiz. İnşallah Rabbim öte dünyada da yine bizi birbirimizle beraber halk eder inşallah. Peygamberimizin sancağı altında diye de temenni ediyoruz.
Mustafa Dalgıç.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Abisi Ali Dalgıç.
Nasılsınız, iyi misiniz? Ramazanlar olsun.
Ramazanlar,
Nasılsınız kızlar, iyi misiniz? Sen nasılsın delikanlı?
Hoş geldiniz.
İyi misin? Hadi bakalım. Vay Geylani, müşerref olduk Geylani, nasılsın? Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun?